Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili balıklar, yükselen burcu, ay burcu ve kendi balık olanlar. Evet balıklar, bu hafta ne yapıyorsunuz bakalım? Yepyeni bir güncelleme konuları kapımızda. Evet, Plüton, o çok korktuğumuz Plüton artık e, Kova burcunda. Evet, uzun geçen hafta girdi ve balıkların on ikinci evine yerleşti. Evet, özellikle doğum saatinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor ki gelen olayların nasıl gelişeceğini, olumlu veya olumsuz olabileceğini, yükselen burcu balık olanlar için çok daha geçerli olacak. O yüzden arkadaşlar lütfen doğum saatinizi bilmiyorsanız bile replikasyon programlarıyla çıkıyor zaten soru cevap şeklinde. Evet, yükselen burcu balık olanlar, bilinçaltınız o kadar çok karışacak ki hayata yeniden bakacaksınız. Yeni olgular, yeni düşünceler, yeni yapılanmalar. Evet, artık balıklar eski balıklar değil. Siz kendinizi unutun. Ve tabii ki Satürn. Satürn sizin burcunuzda. altı Mart, yedi Mart'tan beri sizin burcunuzda. Kendinizi disipline etmek zorundasınız sevgili balıklar. Satürn artık öğretici bir burç. Diyor ki kişiliğinizi geliştirin, öğretmen havasına girin. Artık siz yıllardır hayaller içinde dolaştınız. Yaratıcılığınız çok fazla ama bunu artık belirli bir sınırlar içinde karşınızdaki kişiye sunmak, yaptığınız işleri yansıtmak zorundasınız. Bu tabii kolay bir şey değil. Satürn çünkü öğretmen bir gezegen. Sizin kulağınızı çeke çeke bir şey öğretiyor. Ama çok gerçekçi, mantıklı ve akıllıca bilgilere hazır mısınız sevgili balıklar? Hadi bakalım, Neptün'le Satürn size tam iki buçuk sene el ele vererek istediğiniz bütün hayallerinizi, kişiliğinizi, kendinizi yeniden yapılanmanızı sağlayacak. Burada Plüton on ikinci evinizde bilinçaltınızda çalışıyor. İnandığınız, düşündüğünüz, düşünemediğiniz, düşünmek istediğiniz ne kadar olaylar varsa hepsi gelecek on ikinci evinizde konumlanacak. Artık siz diyeceksiniz ki ben eski ben değilim. Bu da güzel bir şey sevgili balıklar. Çünkü eskiden belki çok güzel hayalleriniz vardı ama bunları bir konu üzerinde yayamıyor, yayamıyordunuz, değiştiremiyordunuz. Artık Plüton diyor ki size daha sert, daha radikal bilgileri beyninize üfleyecek diyelim, odaklaşacaksınız. Hem kendiniz değişiyorsunuz, hem bilinçaltınız değişiyor. Bu kolay bir şey değil. Balıkların en böyle yorucu yıllarından biri. Ama bu yıllarda iki buçuk yıl sonra önce, yani iki buçuk yıl sonra önceye döndüğünüzde bu güzel günlerinizin anılarını hiç unutmayacaksınız. Bütün bilgiler sizlerden yanaydı.
Evet, bunun dışında sevgili balıklar, parasal kazançlarınızla ilgili çok güzel dönemleriniz başlıyor. Jüpiter para evinizde aynı zamanda devam ediyor ve Merkür'le birlikte inanılmaz böyle hareketli ve para kazanma haftanız bu hafta. İmzalara koşturacaksınız, işinizi yapacaksınız. Çünkü Plüton'la Jüpiter arasında güzel bir etki var. Fakat üçüncü evinizde, iletişim evinizde Venüs var. Venüs size biraz yolculuklar, tatil programları, dijital alanda ya da sanal medyada bir takım aşkları da çağrıştırıyor. Sürpriz aşklar da var. Özellikle emlakçılık, kuyumculuk, sanatsal çevreler, finans konuları, yatırım konuları, oralarda karşılaşacağınız kişilerle aranızda bir takım böyle flörtleşmeler doğabilir. Ve tabii ki Mars da Yengeç Burcu'nda balıklara çok güzel üçgen açı veriyor. Bu üçgen açı güzel bir açı, iyi bir açı aynı zamanda ve bu iyi açı sayesinde sizin artık enerjiniz yükseliyor. Hangi ortamda kiminle dans ediyorsanız, kiminle birlikteyseniz onların üzerinde enerjinizi çok güzel göstereceksiniz. Özellikle bayansanız dişisel enerjiniz daha çok ortaya çıkacak. Erkekseniz de daha sert, daha olumlu taraflarınız ortaya çıkacak. Neptün, Satürn ile Mars arasındaki üçgen sizi çok ciddi ilişkileri de karşınıza çıkarabilir. Evet, bütün bunlar çok önemli ama yine siz siz olun sevgili balıklar, dikkat edin. Kariyerin eviniz ve ailevi eviniz arasındaki dengeyi pazartesi ve salı kurmaya çalışın. Çarşamba ve perşembe aşk hayatınız çok önemli. Cuma, cumartesi, pazarda günlük hayatınızın temposunu biraz daha renkli hale getirebilirsiniz diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili balıklar. Haftaya görüşelim.